Bunu tela şeyramazan Ramazan duyamadım ne diyorsun bu ne tela şey duyamadım ne diyorsun şu nefsin düzenin bozan yine geldin gidiyorsun şu nefsin düzenin bozan yine geldin Yağmur gibi yağdın bitin, rüzgar gibi değdin bitin, şu boynumu eğdin bitin, yine geldin gidiyorsun. Şu boynumu eğdin bitin, yine geldin. Üçtü beşti Kadir geldi Hamza ile Bedir geldi Tam yanıma Hızır geldi Sen, Sen bıraktın, bıraktın gidiyorsun Tam yanıma Hızır geldi Sen bıraktın gidiyorsun Yaprak yaprak koparıldı Kıymet bilmez darıldı ben sarıldım, sen ayrıldın, mahzun ettin, gidiyorsun. Ben sarıldım, sen ayrıldın, mahzun ettin, gidiyorsun. Bayrama erecek miyiz, bir şerbeti içecek miyiz? Bayrama erecek miyiz? Bir şerbet içecek miyiz? Yine görüşecek miyiz? Yoksa neden gidiyorsun? Yine görüşecek miyiz? Yoksa neden gidiyorsun? İllallah Muhammed